Küçücük yürekleriyle, spor aşkıyla bu şehre sadece beş günlüğüne gelerek evlerine tabutlarda gönderilen çocuklarımız, öğretmenlerimiz, arkadaşlarımız, rehber dostlarımız ve bütün deprem mağdurları için buradayız.
Türkiye'de Kahramanmaraş merkezli ardı ardına gelen iki deprem. Dünyayı başımıza yıkan büyük yıkım. Binlerce insanın üstüne örtülen taş ve toprak yığınlarından yükselen yardım çığlıklarıyla sarsıldığımız o sabah. Adıyaman'dan gelen haber yüreğimize kor gibi bir ateş düşürdü. Grand İsias Hotel birkaç saniyelik sarsıntıyla toprak yığınına döndü ve yetmiş iki kişiye mezar oldu.
Merhabalar Bağımsız nokta com izleyicileri. Adıyaman'da deprem bölgesindeyiz. İsias Otel'in enkazındayız. Depremin gerçekleşmesinden bu yana elli yedi saat geçti. Sivil savunma dahil birçok ekip enkaz alanındaki çalışmalarını sürdürüyor. Son sürat zamanla yarış devam ediyor. Biraz önce ses dinleme cihazlarıyla en ufak bir titreşim, bir hayat belirtisi arandı. Bir sonuca ulaşılamayınca kazı çalışmaları devam ediyor.
Gazi Mağusa Türk Maarif Koleji öğrencilerinden Yıldız Kız ve Erkek Voleybol takımımız, bazı veliler ile öğretmenlerimizden oluşan otuz dokuz kişilik ekip ile Türkiye Turist Rehberleri Birliği'nden kırk üç kişilik ekibin kaldığı otelden acı haberler peşi sıra geldi.
Aile yakınları ayakta durmakta güçlük çekiyor.
Merhabalar Bağımsız nokta com izleyicileri. Adıyaman'da bekleyişimiz sürüyor. Enkaz alanındaki çalışmalar son sürat devam ediyor. Ekiplerin enkaz üzerinden, iş araçlarının ise enkazın yanlarından müdahalesi devam ediyor. Son yaşanan gelişmeleri aktarmak gerekirse bir yeni cansız bedene daha ulaşıldı. Şu an görmüş olduğunuz ekiplerin bulunduğu bölgeden çıkarıldı.
Kıbrıs'tan gidip orada bulunan otuz beş canımızı toprak yığının altından çıkardık. Şampiyon olmak için şen kahkahaları ve umutlarıyla gittikleri Adıyaman'dan bayrağa sarılı tabutla döndü meleklerimiz.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
altı Şubat sabahı yüreğimize düşen ateş hiç sönmedi. Korlandıkça korlandı. Tüm Kuzey Kıbrıs ağladı. Gözyaşımız ve feryadımız hiç dinmedi.
Aykan! Burada! Ferit! Burada! Hasan! Burada! Labin! Burada! Mustafa! Burada!
Yarım kalan hayaller, enkaz altında aranan umutlar. Asrın felaketi olarak adlandırılan Kahramanmaraş merkezli depremlerin üzerinden tam on dört ay geçti. Binlerce can enkaz altında kaldı. altı Şubat K K T C ve Türkiye'nin asla unutamayacağı bir gün olarak hafızalara kazındı. Ben Bağımsız Gazete'den Doğan Samer. Adıyaman İsias Otel'in enkazındayız. Üzerinde bulunduğum enkaz yetmiş iki kişiye mezar oldu. Şampiyon meleklerimizin de bulunduğu Kıbrıs kafilesinden toplam otuz beş kişi bu enkazda can verdi. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde sabaha karşı meydana gelen yedi nokta yedi şiddetindeki deprem bu binayı birkaç saniye içerisinde toz yığınına çevirdi. otuz dokuz kişilik Kıbrıs kafilesinden sadece dört kişi hayatta kalabildi. altı Şubat günü buradaydım. Adıyaman'da İsias Otel'de bekleyişimiz devam ediyor. Yaşanan gelişmeleri tüm dünyaya aktardık. Çocuklarımızı bu kum yığının içinden canlı çıkarmak için canla başla mücadele ettik. Ama İsias'ın oluşumunda bulunan herkes buna izin vermedi. Ülkemizin savaştan sonraki en acı günü altı Şubat iki bin yirmi üç tarihi oldu. Muhabir arkadaşım Ahmet Karagözlü ile birlikte Adıyaman'dayız. yirmi altı Nisan günü görülecek olan İsias davasını an be an takip edip tüm dünyaya ve sizlere aktaracağız.
Ben Ahmet Karagözlü. Şu an muhabir arkadaşım Doğan Samer'le Adıyaman Adalet Sarayı önündeyiz. Bağımsız gazete olarak Adıyaman üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüşülen ilk duruşmada olduğu gibi ikinci duruşmayı da an be an sizlere aktaracağız. Mahkemede teknik raporlar üzerinden duruşmaya geçilecek. Mahkemede şampiyon meleklerimizin ailelerinin avukatları Gazi Üniversitesi'nin teknik raporuna itirazda bulunacak. Avukatlar üç ayrı teknik raporu mahkemeye sunacak.